Kartop sapanları, kış sporları ve eğlencesinin vazgeçilmez bir parçasıdır. Hem çocukların hem de yetişkinlerin sevdiği bu ekipmanlar, kartopu savaşları ve eğlenceli yarışmalar için kullanılmaktadır. Ancak, hangi tür kartop sapanının tercih edilmesi gerektiği konusunda birçok kişi arasında kararsızlık vardır. Bu yazıda, kartop sapanlarının farklı tipleri arasındaki farkları inceleyeceğiz. Taşıyıcı, elek ve titreşimli. Taşıyıcı kartop sapanları, genellikle ahşap veya metal malzemeden yapılmış basit bir tasarıma sahiptir. Kartoplarınızı atmanıza yardımcı olacak bir mekanizmaya sahiptirler. Bu tür kartop sapanları genellikle güvenli ve dayanıklı olmakla birlikte, atış mesafesi ve hassasiyet açısından bazı sınırlamalara sahip olabilirler. Elek kartop sapanları, daha gelişmiş bir tasarıma sahiptir. Elek, kartoplarınızı hedefe yönlendiren ve daha uzun mesafelerden atmanızı olanak sağlayan bir sistemdir. Bu tür kartop sapanları, atış hassasiyeti ve gücü açısından taşıyıcı sapanlardan daha üstün olabilir. Ayrıca, kartoplarınızın düşmesini engelleyen bir koruma sağlayabilirler. Ancak, daha büyük boyutları nedeniyle taşınması ve kullanması biraz daha zor olabilir. Titreşimli kartop sapanları ise son yıllarda popülerlik kazanmıştır. Bu tür sapanlar, elektrikle çalışan bir motorun gücüyle çalışır. Titreşimli mekanizmalar, daha hızlı ve daha güçlü atışlar yapmanızı olanak sağlar. Ayrıca, atış hassasiyetini artırabilir ve kar toplarınızı daha uzun mesafelere taşıyabilirsiniz. Kar ve buzlu yüzeylerde bile etkili olduklarını kanıtlamışlardır. Ancak, bu tür sapanlar daha karmaşık bir yapıya sahip olduğu için biraz daha pahalı olabilir. Kartop sapanlarında hangi taşıyıcılar daha iyidir? Kartop sapanları, kış mevsiminde eğlenceli bir etkinlik için kullanılan popüler bir oyun aracıdır. Kartopu sapanlarının taşıyıcıları, kartoplarının hızlı ve doğru bir şekilde atılabilmesi için önemlidir. Hangi taşıyıcıların daha iyi olduğunu anlamak için taşıyıcı türlerini ve özelliklerini incelemek önemlidir. İki yaygın taşıyıcı türü elekli ve titreşimlidir. Her birinin farklı avantajları vardır ve hangi taşıyıcı tipinin sizin için daha uygun olduğuna karar vermek kişisel tercihlere dayanır. Elekli taşıyıcılar, elekli kartopu taşıyıcıları, kartoplarını sıkıştırarak daha sıkı ve daha dayanıklı bir kartopu elde etmenize olanak sağlar. Elek, kartoplarının şekil kazanmasına yardımcı olur ve kullanımı kolaydır. Ayrıca, atış mesafesini artırmak için kartoplarının havada daha uzun süre kalmasını sağlar. Elekli taşıyıcılar genellikle daha hassas ve kontrol edilebilir bir atış sağlar. Titreşimli taşıyıcılar, titreşimli kartopu taşıyıcıları, kartopu oluşturma sürecini kolaylaştırır ve daha hızlı bir şekilde kartopları elde etmenize yardımcı olur. Titreşimli taşıyıcılar, kartopunun şekil kazanmasına yardımcı olmak için titreşimli bir mekanizma kullanır. Bu tip taşıyıcılar genellikle daha hızlı bir kartopu oluşturma sürecine sahip olduğu için daha hızlı atışlar yapmanıza olanak sağlar. Taşıyıcı seçiminde dikkate almanız gereken bazı faktörler vardır. Bunlar arasında kişisel tercihleriniz, atış mesafesi, hassasiyet ve kartopu oluşturma süreci yer alır. Elekli taşıyıcılar daha hassas ve kontrol edilebilir bir atış sağlarken, titreşimli taşıyıcılar daha hızlı bir kartopu oluşturma sürecine sahiptir. Özet olarak, hangi taşıyıcıların daha iyi olduğunu belirlemek kişisel tercihlere dayanır. Elekli ve titreşimli taşıyıcıların her biri farklı avantajlar sunar ve kartopu sapanı kullanırken hangi taşıyıcının sizin için daha iyi olduğunu belirlemek için deneme yapmanızı öneririz. Elekli kartop sapanlarına genel bir bakış. Kartop sapanı, kış sporlarına özgü bir oyuncaktır ve genellikle çocuklar tarafından sevilerek kullanılır. Bu sapanlar, kartopu yapmak ve atmak için tasarlanmıştır ve farklı tasarımlara, özelliklere ve taşıyıcılara sahip olabilir. Elekli kartop sapanları, kartopu yapımında kullanılan karın iyice ezilmesini sağlamak için tasarlanmıştır. Elekli kartop sapanları, bir sap ve sapın ucuna takılan bir elekten oluşur. Karın üzerine yerleştirilen elek, kartopunu sıkıştırarak içindeki suyun dışarı çıkmasını sağlar ve karın daha yoğun hale gelmesini sağlar. Bu sayede, daha sıkı ve daha iyi şekillendirilmiş kartopları elde edebilirsiniz. Elekli kartop sapanları, kartoplarını daha kolay şekillendirme ve atma imkanı sağlar. Ayrıca, daha yoğun ve sıkı kartopları yapmanızı sağladığından daha iyi bir atış deneyimi sunar. Eleğin hafif ve kullanımı kolay olduğunu belirtmek de önemlidir. Elekli kartop sapanları, çocuklar arasında popülerdir çünkü kullanımı kolaydır ve kartopu yapmak için daha az güç ve çaba gerektirir. Ayrıca, kartopu atarken daha fazla kontrol sağlar ve daha hassas atışlar yapmanızı olanak tanır. Elekli kartop sapanları, hem çocuklar hem de yetişkinler için eğlenceli bir kış aktivitesi ve spor aracıdır. Karın tadını çıkarırken aynı zamanda arkadaşlarınızla yarışabilir ve keyifli vakit geçirebilirsiniz. Elekli kartop sapanlarının farklı tasarımlara ve renklere sahip olduğunu da belirtmek önemlidir. Böylece tercihlerinize ve zevkinize uygun bir seçim yapabilirsiniz. Elekli kartop sapanlarının avantajları arasında kartopları için mükemmel bir şekillendirme sunması, kullanımının kolay olması ve daha hassas atışlar yapmanıza izin vermesi bulunur. Eğer kartopu oynamayı seviyorsanız ve daha iyi bir atış deneyimi arıyorsanız, elekli kartop sapanlarını denemeyi düşünebilirsiniz. Titreşimli kartop sapanlarının avantajları nelerdir? Titreşimli kartop sapanları, geleneksel kartopu sapanlarına kıyasla birçok avantaj sunar. İşte titreşimli kartop sapanlarının başlıca avantajları: hızlı ve etkili atışlar. Titreşimli kartop sapanları, hızlı ve güçlü atışlar yapabilme yeteneğine sahiptir. Titreşimli bir mekanizma, kartopunun daha hızlı bir şekilde fırlatılmasını sağlar. Böylece daha geniş bir mesafeye atış yapabilirsiniz. Hedefe daha fazla isabet, titreşimli kartop sapanları, daha hassas bir atış yapmanıza yardımcı olur. Titreşimli mekanizma, kartopunun daha düzgün bir yol izlemesini sağlar ve bu da hedefe daha kesin isabet anlamına gelir. Daha fazla güç, titreşimli kartop sapanları, daha güçlü bir atış yapma imkanı sunar. Bu, kartopunu daha uzak mesafelere fırlatabilmenizi sağlar. Çoklu atış, bazı titreşimli kartop sapanları, tek bir atışta birden fazla kartopunu fırlatabilme özelliğine sahiptir. Bu da size bir seferde daha fazla kartopu gönderebilme avantajı sağlar. Farklı ayar seçenekleri, titreşimli kartop sapanlarının çoğunda, atış gücünü ve mesafeyi kontrol etmenize yardımcı olacak farklı ayar seçenekleri bulunur. Bu şekilde, farklı hedeflere ve atış mesafelerine uygun bir atış yapabilirsiniz. Titreşimli kartop sapanları, kartopu savaşı oyunlarında ve eğlence amaçlı etkinliklerde oldukça popülerdir. Daha hızlı, daha kesin ve daha güçlü atışlar yapabilme yetenekleriyle, kartopu savaşlarına heyecan ve keyif katmaktadırlar. Kartop sapanı seçerken dikkate almanız gereken faktörler. Kartop sapanı seçerken çeşitli faktörleri dikkate almanız önemlidir. İşte hangi taşıyıcının daha uzağa atış yapacağını belirlemek için dikkate almanız gereken faktörler. 1. Taşıyıcı malzeme. Kartop sapanları genellikle plastik veya metal malzemeden yapılmıştır. Metal malzeme genellikle daha dayanıklıdır ve atışlarınızı daha uzağa gönderebilir. Ancak, plastik malzemeden yapılan sapanlar daha hafif ve taşınması daha kolay olabilir. İkinci el kullanımı. Kartop sapanının kullanımı kolay olmalı ve elinize rahatça oturmalıdır. Atış yaparken rahat hissettiğiniz bir sapan seçmek önemlidir. Bu nedenle, sapanı deneme fırsatınız varsa, atış yapmadan önce elinize uyup uymadığını kontrol etmenizde fayda vardır. Üçüncü güvenlik. Kartopu atarken güvenliğin ön planda olması çok önemlidir. Sapanın tutuşu sağlam olmalı ve kartopunu güvenli bir şekilde fırlatmalıdır. Ayrıca, çocuklar için uygun bir kartop sapanı seçmek, kazaların önlenmesinde yardımcı olabilir. Dördüncü kartopu atma mesafesi. Kartop sapanıyla ne kadar uzağa atış yapabileceğiniz önemli bir faktördür. Bazı taşıyıcılar daha güçlü ve daha uzun atış mesafeleri sunabilir. Eğer daha uzak mesafelere atış yapmak istiyorsanız, bu faktörü göz önünde bulundurmanız önemlidir. Sizden kartop sapanınızı seçerken bu faktörleri düşünmeniz istenecektir. Kişisel tercihlerinize en uygun olanı seçmek, kartopu savaşlarında zafer kazanmanızda yardımcı olabilir. 11. Kartopu sapanlarının kullanımı için bazı ipuçları. İşte kartopu sapanlarını kullanırken dikkate almanız gereken bazı ipuçları. 1. Güvenlik önlemleri. Kartopu sapanı kullanırken güvenliği ön planda tutmak önemlidir. Her zaman koruyucu gözlük ve eldiven gibi uygun güvenlik ekipmanlarını kullanın. Ayrıca, Kartopu sapanını kullanırken çevrenizdeki insanlara ve hayvanlara dikkat edin. İkinci doğru hedef seçimi. Kartopu sapanını kullanırken, hedefinizi dikkatlice seçin ve çevredeki nesnelere zarar vermemeye çalışın. İnsanlara zarar vermeden veya onları rahatsız etmeden güvenli bir şekilde atış yapmak için geniş ve açık bir alanda pratik yapın. Üçüncü kartopu malzemesi. Kartopu sapanı kullanırken, kartopu yapmak için uygun malzemeler kullanmak önemlidir. İyi bir kartopu yapmak için nemli ancak fazla ıslak olmayan kar kullanın. Sıkı ve dayanıklı kartopular yapmanız atışınızın daha iyi olmasına yardımcı olacaktır. Dördüncü atış tekniği. Kartopu sapanını kullanırken atış tekniği önemlidir. Hedefinizi doğru nişan alın ve sapanı düzgün bir şekilde gerin. Ardından, hızlı bir şekilde fırlatma mekanizmasını serbest bırakarak kar topunu hedefinize doğru fırlatın. Pratik yaparak doğru atış tekniklerini geliştirebilirsiniz. 5. Dikkatli ve eğlenceli olun. Kartopu sapanını kullanırken dikkatli olmanız önemlidir. Hem kendinizi hem de etrafınızdaki insanları güvende tutmak için uyanık olun. Aynı zamanda, kartopu sapanını kullanmak eğlenceli bir etkinlik olduğundan keyfini çıkarın ve arkadaşlarınızla rekabetçi bir şekilde oynayarak daha da eğlenceli hale getirin. Kartopu sapanlarını kullanırken bu ipuçlarını takip ederseniz, güvenli ve keyifli bir deneyim yaşayabilirsiniz. Unutmayın, always use common sense and respect for others while using a snowball launcher. Kartop sapanları nasıl doğru kullanılır? Kartop sapanları, kış aylarında çocuklar ve yetişkinler arasında popüler bir oyuncaktır. Ancak, kartopu sapanlarını doğru şekilde kullanmak önemlidir. Çünkü güvenlik her zaman ilk önceliktir. İlk olarak, kartopu sapanı kullanmadan önce, sapanın talimatlarını dikkatlice okumanız ve talimatlara uymanız gerekmektedir. Bu, kartopu fırlatma aracını doğru ve güvenli bir şekilde kullanmanızı sağlayacaktır. Talimatlarda, kullanıcının yaşına ve becerilerine göre uygun olan bir kartop sapanı seçmeye önerileri de yer almaktadır. İkinci olarak, kartopu sapanını kullanırken uygun koruyucu ekipmanları kullanmalısınız. Gözlük, şapka, eldiven ve kalın bir ceket gibi koruyucu ekipmanlar, kartoplarının size gelmesi durumunda sizi koruyacaktır. Kartopu sapanını kullanırken, çevredeki insanlara ve hayvanlara dikkat etmek de önemlidir. Sapanı kullanmadan önce, etrafınızdaki insanlara ve hayvanlara zarar vermemek için etrafınızı gözlemlemelisiniz. Aynı zamanda, kartopu sapanını kullanırken başkalarına doğru atış yapmamalısınız. Her zaman hedefinize doğru ateş etmelisiniz. Diğer bir önemli nokta, kartopu sapanını dikkatli bir şekilde kullanmaktır. Elinize çok sıkı sarılmamalı ve sapanı kontrol etmek için tutma yerinden tutmalısınız. Ayrıca, sapanı kullanırken dengede kalmanız da önemlidir. Kartopunu atmadan önce hedefinizi belirleyin ve kartopunu hedefinize doğru göndermek için sapanı doğru bir şekilde kullanın. Sapanı gererken, Kartopunun doğru şekilde yerleştiğinden emin olun ve hedefe doğru iyi bir atış yapmak için tam bir sapan hareketi yapın. Kartopu sapanını doğru şekilde kullanmak, eğlenceli ve güvenli bir deneyim yaşamanızı sağlar. Yukarıda belirtilen ipuçlarını takip ettiğinizden emin olun ve kartopu sapanını keyifle kullanın. Kartop sapanları nelerdir? Kartop sapanları, kartopunu fırlatmak veya karla oynamak için kullanılan aletlerdir. Genellikle taşıyıcı, elek ve titreşimli olmak üzere farklı tipleri vardır. Taşıyıcı kartop sapanları nasıl çalışır? Taşıyıcı kartop sapanları, kartopunu havada tutarak hedefe doğru fırlatmak için kullanılır. Bu tip sapanlar genellikle bir kollu yapıya sahiptir ve kartopunu çelik bir kablo veya elastik bir ip ile fırlatır. Kullanıcı, kartopunu taşıyıcıya yerleştirir ve ardından sapanı geri çekerek kartopunun fırlatılmasını sağlar. Elek kartop sapanları nasıl çalışır? Elek kartop sapanları, kartopunu elektrik motoru yardımıyla hızlı bir şekilde fırlatmak için kullanılır. Bu tip sapanlar genellikle bir kolu olan bir elektrik motoru ve bir mekanizmaya sahiptir. Kartop ve elektrik motoruna yerleştirilir ve kullanıcı düğmeye bastığında elektrik motoru kartopunu hızlı bir şekilde fırlatır. Titreşimli kartop sapanları nasıl çalışır? Titreşimli kartop sapanları, kartopunu titreşimsel hareket kullanarak hedefe doğru fırlatmak için kullanılır. Bu tip sapanlar genellikle bir elle tutulan bir mekanizmaya sahiptir. Kartopu, mekanizmanın içine yerleştirilir ve kullanıcı sapanı sallayarak veya titreştirerek kartopunun fırlatılmasını sağlar. Taşıyıcı, elek ve titreşimli kartop sapanları arasında hangisi daha iyidir? Taşıyıcı, elek ve titreşimli kartop sapanları arasında hangisinin daha iyi olduğu, kullanıcının tercihlerine ve ihtiyaçlarına bağlıdır. Taşıyıcı sapanlar, kartopunu daha kontrollü bir şekilde fırlatmak için uygundur. Elek sapanlar ise hızlı ve uzak mesafelere fırlatma yeteneğiyle öne çıkar. Titreşimli sapanlar ise elde taşıma ve kullanma kolaylığı sağlar. Kullanıcılar, ihtiyaçlarına ve beklentilerine en uygun olanı seçebilir.